Evet, herkese selamlar. Değişik bir ortamdayız. Kapalı ortamda çekime alıştınız. Bugün farklı bir içerik yapıyorum. Daha öncesinde çektiğim bir videoda söylemiştim. Yeni motor aldım. Bugün onu inceleyeceğiz. Yanımda Ersen Baba var. Her Daim Yolda kanalından. Aynı zamanda eski bir dostum. Onun da kanalı yukarıda çıkacak. İsteyenler oraya gidebilirler. Hoş geldin.
Hoş bulduk Mert. Ne haber?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim.
Şimdi Ersen Her Daim Yolda kanalında araba inceliyor.
Evet.
Ben de söylemiştim motorumu inceleyeceğim diye. Dedim ki bunu en iyi kimle yaparım? Tek başıma çünkü çok zorlanacaktım. Dedim bu işi bilen biri.
Estağfurullah.
Ersen geldi aklıma.
<laughs>
O da normalde İzmir'de yaşamıyor. İzmir'e gelmişken hemen bu videoyu çekelim dedik. Sağ olsun zaman ayırdı o da.
Sen sağ ol ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar helal edin. <laughs>
Niye böyle bir resmi giriş yapıyorsak bir dakika. Şöyle yakından da görün beni. Umarım ses güzeldir. Çünkü ilk defa dışarıda böyle bir çekim yapıyorum bu kamera ve mikrofonla. Umarım sıkıntı olmaz. Aslında çok uzatmadan ben direkt motoru getireyim. Anahtarını göstermiştim önceki videoda. Bazılarınız tahmin yapıp doğru bildi. Motor seven, motor takip eden takipçilerimin olması da beni sevindirdi. Hatta biraz soğuk bu arada İzmir bugün.
Anahtarı göster ama bence tahmin edemezler ya anahtarla.
Şöyle göstereyim. Motorun markasını göstermeyeceğim. Yine belki aranızda anlayanlar çıkabilir.
Bakabilir miyim ben de? Oo tamam. Ben anlamadım. <laughs>
Bu anahtarın birebir aynısı sadece iki tane motorda var. İki farklı modelde. Tahminlerinizi yazabilirsiniz şimdiden aşağı. Hadi ben motoru getireyim.
Evet arkadaşlar, şimdi heyecanla bekliyoruz. Mert motorunu almaya gitti. Şimdi birazdan buraya gelecek. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Çok kuvvetli bir motor. Şimdi kuvvetli bir ses gelmeye başladı. Duyuyor musunuz siz de? Almaya başladım. Geliyor galiba. Geldi. Ve Mert karşınızda. <laughs> Yeni motorun hayırlı olsun Mert.
Eyvallah. Makine bu. 2019 model.
Devlet tabii çok vergi aldığı için YouTuber'lardan değil mi? Anca kiralayabiliyoruz.
Evet, biraz öyle bir problemimiz var maalesef. Hadi al bir dene. Ama dikkat et altından kaçmasın ha.
Deneyeyim bakalım.
Kuvvetli makinedir yani.
Ha şimdi ilk kullanışım, şimdi bilmiyorum.
Çok az kaldı. Çok kıllattık. Bir 10 saniyeye motoru göreceksiniz. Dayıdaki rahatlığa öldüm ama yani. Böyle bize baka baka geldi. Çekim yaptığımızı gördü. Bilerek kameranın önünden geçti.
Evet, herkes şimdiden helal etsin. Başında biraz ufak bir kıllatalım dedik. Ne kadar komik oldu bilmiyorum. Makina bu. Bazılarınız biliyorum racing bir makina bekliyordu benden. Fakat şimdilik bu. Ama racing bir makina da alacağım. Kafaya koydum ve bunu satmadan. Neden bunu satmayacağım? Aldığıma çok memnunum. Çünkü neden? Yıllarca racing kullandım. Bitirdi beni yani. Sırt ağrısı, bel ağrısı, işte alttan gelen sıcağı, yaz günlerinden bahsediyorum. Bayağı kötü. Bunun oturuş pozisyonu, bagaj alanı en önemlisi. Özellikle YouTube'a başladıktan sonra benim için çok önemli oluyor. Mesela bu videoyu çekebilmek için bu ekipmanları taşımam gerekiyordu. İşte tripodu, kamerayı, mikrofonu, başka ekipmanlar da var burada. Tık altına atıyorum, getiriyorum. Gerçekten rahat oluyor. Benim takipçilerim motor az çok biliyor. Bu gördüğünüz motor 2019 model Forza 250. Ben bu motoru ikinci el aldım ama neredeyse sıfır aldım diyebilirim. 5000 kilometredeydi aldığımda.
Çok güzel ya.
Hala çıtır çıtır. Satın aldığım kişiler de gayet güzel bakmışlar. Ufak bir nazarlığım oldu benim. Onu da göstereceğim zaten. Hadi inceleyelim.
Hadi inceleyelim. Nereden başlayalım Mert? Ön taraftan başlayalım bence.
Tamam.
Evet Mert, şimdi motorun ön tarafından bahsedecek olursak bir cam mı bu, plastik mi bilmiyorum ama bir rüzgarlığı mevcut.
Evet.
Bu yeterli oluyor mu sana mesela yolda?
Yeterli oluyor. Şunu belirtmek istiyorum. Maxi scooter'larda bu modeli öne geçiren bir özellik. Şu cam manuel değil. Otomatik olarak yolda giderken bile indirip kaldırabiliyorsunuz ve kademesi yok. Şöyle göstereyim onu da. Bakın bu şekilde iniyor.
Oo, evet harika.
İstediğiniz yerde de duruyor. Genellikle bu tarz scooterlarda alyanla açıp sabitlemeniz gerekiyor ve 3 tane kademesi oluyor. Bu gerçekten güzel.
Çok güzel bir özellik gerçekten.
Evet, şöyle bir şey daha var. Eğer boyunuz 1.75'in üstündeyse en yüksek pozisyonunda biraz kafaya rüzgar alıyorsunuz.
Deneyeyim.
1.75 ve altındaysanız dene de gitmiyorsun ki.
Hemen deneyeceğim. Göstereyim.
<laughs> Hayır, öyle düşünme.
Kafa öyle değil mi?
Şimdi motorun camı asla böyle olmaz zaten. Rüzgarı böyle geliyor, böyle atıyor ama
Ha, rüzgar böyle gidiyor zaten. O zaman şuralara falan, saçıma falan gelebilir. Ben 1.86'yım.
evet.
Saçıma falan biraz gelebilir diyorsun yani.
Oralara gelir ama 1.75 ve altındaysanız inanılmaz bir şey. Ben de zaten biraz böyle çok rüzgarlıysa hava kafayı eğiyorum. Çıtır çıtır gidiyorum.
Şimdi Mert, ben istersen moderatörlüğü yapayım çünkü soruları sorayım.
Tamam.
Merak ettiğim şeyleri, ben çünkü motoru çok iyi bilmiyorum ama merak ettiğim şeyler sinyal lambaları oldu dikkatimi çeken. Bunlar sürekli park halindeyken park freni, park lambası olarak yanıyor galiba.
Evet, bunlar her zaman yanıyor. Sinyal verdiğiniz zaman yanıp sönmeye başlıyor.
Evet. Evet, şu an yanıp sönüyor. Bu taraf yanıp sönüyor.
Sağa sola kaydırıyorsunuz. Tuşa ortadan bastığınızda da sönüyor.
Bunlarda yine bu farlarda geçtiğimiz zaman normal Gündüz farı ve uzun far olarak mevcut diye biliyorum bunlardan.
Evet, iki tane farı var. Bu ön taraf LED far.
Gündüz LED farı.
Baykuş tasarımı yapılmış. Çok beğenilen bir tasarım bu arada. Bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. Yani çok güzel aydınlatıyor. Bir tek uzunu çok fazla iyi değil ama kısa müthiş. Bu arada farlar gece gündüz her zaman yanıyor. Onu da belirteyim. Bu şekilde yapmışlar. Çoğu motorda böyle üretiliyor artık.
Yani çok güzel bir şey verilmiş. LED farlar. Şerit şerit.
Evet, ince çizgiler var.
Bir de şuradan kenardan bir şerit daha verilmiş. O çok şık durmuş gerçekten. Ben hemen buraya atladıysak lastikleri soracağım sana.
Tamam.
Jant ölçülerini, ön ve arka jantlar boyutlarını soracağım. Kaç inç oluyor bunlar?
Tamam. Ön jant 15 inç, arka jant 14 inç. Zaten hep bu tarz scooterlarda ön bir tık daha büyük olur.
Peki fren diskleri hem önde hem arkada oluyor değil mi motorlarda?
Evet. ABS var.
ABS'si var. Hava yastığı yok herhalde.
<laughs> Hava yastığı tabii ki yok.
<laughs> Ya motorcunun trafikte fark edilmesi konusunda bir soru sorsam sana ne dersin?
Ya şöyle söyleyeyim, bir kere zaten bizim insanımızda genel olarak bir trafik bilinci yok maalesef. Yani çok kolay ehliyet alıyoruz, onu söyleyeyim. Yani ben araba ehliyetimi alırken araba kullanmayı bilmiyordum. Direksiyon sınavından da 100'le geçtim bu arada. Yani bilmiyordum dediğim kalkmayı, durmayı, sinyal vermeyi, park etmeyi ufak tefek öğrendim. 1-1,5 aylık bir deneyimle, dersle toplamda 3-4 saatlik araba kullanma deneyimim vardı. Ya bana dedi ki sen şoförsün yani dedi ve verdi ehliyeti. Ben mesela ondan sonra trafiğe çıkmaya korktum uzun bir süre. Sonrasında tabii alışıyorsunuz ama bu öğrenme sürecini trafikte yalnız başınıza öğrenmemeniz gerekiyor. Şunu söyleyeyim, zaten her zaman dünyanın her yerinde de geçerlidir bu. Küçük araç önceliklidir her zaman. Yol vermiyorlar, sıkıştırıyorlar. Motorlar bir şerit düşünün, şeridin ortasından gitmezler. Çünkü öndeki araba bir çukur çıktığında biliyorsunuz arabalar çukurları ortalayarak geçer. Ve direkt arkasında olduğunda da motorlu çukurun içine girmemek için ya sağ ya sol tekerini takip eder arabanın. Genellikle de sol teker takip edilir. Biz solda kalınca şeritte buraya araba giriyor sağ tarafımıza. Anlatamıyoruz insanlara neden oradan gittiğimizi. Bir de herkes araba gibi düşünüyor. Çukur çıksa girdiğimizde bizi düşürüyor. Yollarımız zaten berbat. Motora hiç uygun değil.
Evet.
Yani daha çok şeyler oluyor.
Neyse ben
Neler neler yani anlatamayacağım şeyler. Çok uzun uzuna bir video yapılır bundan. Yani 40 dakika boyunca başıma gelenleri böyle örneklendirerek neden böyle olmalı diye anlatabilirim. O yüzden şimdilik böyle söyleyeyim. Türkiye'de motorcu olmak çok zor.
Aynen öyle. Katılıyorum sana. Yani Türkiye şartlarında motor kullanmak tehlikeli ve çok zor. Allah kaza bela vermesin kardeşim diyorum. Çok güzel bir motora sahipsin.
Amin.
Hemen devam ediyorum. Şeyi soracağım. Süspansiyonu nasıl? Yani bir çukura girdin çıktın. Seni rahatsız ediyor mu?
Şöyle, arka teker süspansiyonu muhteşem. Gerçekten muhteşem. Ön fena değil. Çok yumuşak değil. Bir maxi scooter'a göre normal bir sertliği var. Fakat ben sert olmasını daha çok seviyorum. Çünkü virajı güvenli hissettiriyor. Yani memnunum diyebilirim süspansiyonlardan. Ama arka çıtır çıtır yani böyle seke seke götürüyor sizi.
Sürücü konsoluna doğru geçelim istersen biraz.
Tamam.
Şimdi şeyden bahsedecek olursak sürücü konsolundan bir göstergeleri var.
Evet.
Analog gösterge.
Analog göstergeler ikisi de, devir saati de, kilometre göstergesi de.
İki tane kadran.
Çok güzel. Sanki bir normal
Evet, Honda'nın şeyini kullanmışlar. Honda'nın da arabalarında da genellikle böyle bir tasarım var dijitale geçmeden önce.
Hı. Bir tane Forza yazısı mevcut ortada.
Evet, ortada güzel bir Forza yazısı var. Altında göstergeler var. İşte ABS'dir, yağdır. Traction control de var bu motorda. Uzun, kısa.
Nedir traction control? Bize biraz bahseder misin?
Traction kontrolü anlatayım. Şimdi gidiyorsunuz. Giderken biliyorsunuz sadece arka tekerden güç alıyor ve arkadan itişli diyebilirim araba gibi düşünürseniz. Giderken herhangi bir pati çektiğinde biliyorsunuz kayma ihtimali var. Traction control iki teker arasındaki dengeyi sağlayan teknoloji diyebilirim. Yani arka teker sarmaya başladığında traction control devreye giriyor, onu tutuyor ve kaymanı engelliyor. Umarım güzel anlatabilmişimdir.
Anlattın. Ben bilmiyordum, anladım yani.
Tamam. <laughs> Arabalarda da var bu arada bu özellik.
Ben bilmiyorum. Arabada olsa bilirim ya. Var mı?
Var var.
<laughs> Adı farklı, adı farklı, adı farklı.
Adı farklı olabilir. Hani kaymasını engelleyen şey ESP, evet.
Anladım. ESP, ESP.
Biz traction control diyoruz buna.
ESP. Aynen öyle. Bir göstergesi var. Dijital bir göstergesi ortada ufak.
Evet.
Sanıyorum 3,5-4 inç civarında bir boyutu var. Burada neleri gösteriyor? Yakıt gösteriyor sanırım. Motor sıcaklığı.
Burası dolu dolu. En yukarıda saatimiz var. Yakıtı gösteriyor. Hararet göstergemiz var. İki tane tripimiz var. Trip A, trip B diye. Bunu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum bir benzin aldınız. Full'den sıfıra tüketeceksiniz. Kaç kilometre gittiğinizi öyle hesaplayabilirsiniz. Veya B'yi kullanarak uzun bir yolculuğa çıktınız. Ne kadar gideceğinizi hesaplayabilirsiniz. Yan tarafta ortalama yakıt tüketimi var. Ben biraz şiddetli kullanıyorum motoru. Ortalama yakıt tüketimi 3.7 litre bu motorun. Normalde ben 4.5-4.4 falan kullanıyorum. Çünkü devirli kullanıyorum motoru. Sadece devirli kullanmak değil, ani kalkışlarda bayağı arttırıyor şeyi. Bir de trafiğe falan girdiğinizde de artıyor bildiğiniz gibi. Sendeyiz.
Yani 4,5 litre bir motor için gayet iyi bir şey. Zaten bu maxi scooter. Ağır da bir motor.
Evet.
Az önce seninle beraber şöyle bir kaldırmaya kalktık. Ne kadar ağır olduğunu gördük. Bunun maxi scooter olarak ağırlığı ne kadar biliyor musun? Seni biraz zorlayacak bir soru sorayım.
Yanlış hatırlamıyorsam 184-185 kilo civarındaydı.
Oo.
Biraz da çalıştım öyle söyleyeyim gelmeden.
<laughs> Ağırlığına göre bence yakıtı iyi. Tam benzinden bahsetmişken benzin kaç litre alıyor? Gidiyorsun benzinliğe, diyorsun ki benim depomu fulle.
Okey. Bu arada bu bahsettiğim ağırlıkta kuru ağırlıkta, onu da söyleyeyim. Yani deponun boş hali. 11,5 litre kapasitesi var deponun. Onunla birlikte doldurduğunuzda 195 kiloyu aşıyor motor. Bu arada motorumuz keyless go'lu, yani anahtarsız çalışma özelliğine sahip.
İşte ben soruyorum sonra dalga geçiyorsun. Araba mı bu diyorsun ama araba özelliklerinin hepsini taşıyor yani.
Yani evet, biraz teknoloji bakımından dolu bir motor bu. Rahmetli altın elbiseli adamı da analım. Onun tabiriyle Kelesko.
Onu biraz bize aç. Ben anlamadım şimdi.
Altın elbiseli adamı bilmiyorum deme bana.
Bilmiyorum.
Abi bir dakika, ben burayı koyarım. Bak böyle bir rezillik, kepazelik görmedim ben. Adam araba inceliyor, kanalı var. Altın elbiseli adamı duymamış.
O kim be?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük ayıplandın şu an. Barkın Bayoğlu eski motorcu Tüm YouTube camiasına motoru sevdiren adam.
Aa, bir dakika bir dakika şimdi beni oradan vurma. Ben motorla pek ilgilenmiyorum ama.
Yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ayı 2017, 2018 Temmuz muydu? Tabii 2018 Temmuz'da da vefat etti İstanbul'da.
Allah rahmet eylesin de yani valla beni tanımamam şey değil ya. Motor ilgilenmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Aşağı yorumlara yazın.
Linç etmeyin lan.
Tanımamam normal diyor.
<laughs>
Hiç değil abi. Motor kullanmayan insanların çoğu tanır yani. Adam çok ünlüydü ve çok sevilen bir adamdı.
Vallahi.
Tekrardan evet.
Allah rahmet eylesin.
Üzüldüm ben şimdi ya.
Oğlum var ya senin takipçilerinden çok fena linç yiyeceğim ama.
Ye, hak ediyorsun. Bunda linç yiyeceksin abi. Bunda ya adamın cenazesinde konvoylar falan yapıldı. Her sene büyük şehirlerde hala ölüm yıl dönümünde motorlu konvoylar gezer.
Hadi ya. Neydi şeyi? Harley falan mıydı? Harley falan biniyordu. Scooter'a mı kullanıyordu?
Hayır.
Öyle bir özel racingçi miydi?
Racingçiydi kendisi. Evet.
İyi, Allah rahmet eylesin ya, ne diyelim şimdi.
Öyle. Anahtarsız çalıştırabildiğimiz için şu an bu normal konumu. Seat full'ü aldığımızda yanda tuşları var. Seat'e bastığımızda sele açılıyor.
Evet.
Sele'ye geleceğiz. Full'e bastığımızda da şu kapak açılıyor ama benim o kapağım sıkıntılı. Normalde pıt diye açılması lazım. Benim şurada tırnağı yamuldu hafiften. Benzinlikte pompacının hatası.
Benzin doğru.
Arada böyle açılıyor ama çoğunlukla tırnakla desteklemek lazım. Neyse. Ortaya aldığımızda boş hali, hiçbir işlevi yok. Bastırıp çevirdiğimizde de direksiyonu da yatırmamız lazım sola doğru. Kilitliyor. Direksiyon bu şekilde kilitli.
Bu şekilde
En uca çevirdiğimizde de motoru açıyoruz. Tabii ki bunun için anahtarın yakında bir yerde olması gerekiyor.
hemen bu gidon diyoruz buna.
Evet, gidon.
Gidondaki tuşlardan bize biraz bahseder misin?
Bahsedeyim, bilmeyenler olabilir. En başta gidondan başlıyorum. Ön ve arka fren buradakiler. Bu motor otomatik bir motor. O yüzden debriyaj yok. Vites de yok doğal olarak. Şu gaz kolumuz, sağ taraftaki gaz kolumuz, sol taraftaki işlevsiz.
Gaz kolu.
Sağ ve solda da fren hidrolikleri var. Bunları kontrol etmek önemli. Burada elektrik düğmemiz var. Bu neden kullanılıyor genellikle? Yokuşta olduğunuzda mesela elinizi gidondan çekmeden direkt motoru bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Böyle bastığınızda da elektrik tekrar geri geliyor. Yani istop etmek için kullanılan bir şey.
Evet. Bir dörtlü tuşu var galiba orada.
Evet.
Dörtlüleri yakabiliyorsun.
Hiç kullanmadım bu arada.
<laughs> Altındaki o elektrikli gibi gözüken bir tuş var. O ne?
Bu marş.
Marş.
Marş yapmak için de sol freni sıkarak marşa basıyoruz ve çalışıyor. Hemen yapalım.
Sol frene bastım. Marşa bastık.
Bırakabilirsin artık.
Çalıştı.
Evet. Bu şekilde de kapatıyorum.
Kapattığın tek süper. Şimdi sol tarafa geçelim. Sol taraftaki tuşlardan.
Sol taraf bayağı dolu. Onu söyleyeyim.
Info B tuşunu mesela merak ettim. Info B tuşu nedir?
Info B tuşu, yine göstergeye geri geleceğiz. Info B tuşunda mesela değişim yapabiliyorsun. İki tane ekran var, altlı üstü.
Evet.
B alttaki mesela menzile geçti.
Onları seçelim.
Bir daha bastım.
Bu ortalama yakıt tüketimi. Daha yeni sıfırladığım için şu an boş. Info A'da yukarıdaki işte göstergeleri, zamanlayıcı bir şeyler var.
Hı hı.
Onlar arasında geçiş yapıyor.
Süper.
Hemen yan tarafta da uzun ve kısalarımız var. Bastığınızda da selektör yapar.
Süper. Bir de şurada bir tuş gibi bir şey gördüm ama Mert.
Evet, o da traction control tuşu. Zaten burada da belirtiyor. Basılı tuttuğunuzda traction kontrolü kapatıp açabiliyorsunuz.
Ha evet.
2 saniye kadar basılı tutmanız gerekiyor.
Süper.
Info A'nın altında hemen bir korna butonu görüyoruz.
Evet.
Kornamız güzel bu arada.
Kornası da güzel.
<laughs> Hemen altında da sağ sol sinyaller var.
<laughs> Şimdi istersen hemen bir en çok merak edeceğimiz, izleyenlerin de bence merak edeceği, bu videonun başında da bahsettim.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, sağ olun.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne var, çekim mi var, ne var, hayırdır?
Çekim var. El sallayın isterseniz. <laughs>
<laughs> Estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olun.
Televizyonda yapıyorlar adam ya. Ya hemen yasa. Ya bırak geçsin, adam geçiyor işte.
Ya biz kesebiliyoruz tabii, geçebilirsiniz.
Geçin geçin tabii. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sıkı takipçimize selam vermiş oldu.
<laughs> Her yaştan takipçimiz var.
<laughs>
Şimdi tekrar sele moduna getiriyorum bunu.
Evet.
Seat'e bastığımda tık diye açılıyor.
Açıldı.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
Oo.
Bastığınızda direkt yukarı doğru atıyor seleyi. Bu çok güzel bir şey. Yani bir elinizle basıp direkt açabiliyorsunuz. X-Max'lerde mesela bir elinizle basıp diğer elinizle açmanız gerekiyor. O yüzden ben nefret ediyorum X-Max'in selesinden. Ben Forza'cıyım net. O yüzden zaten Forza aldım. Burada yan tarafta bir gözümüz var.
Bir avadanlık mevcut galiba.
Evet, bir avadanlık mevcut. İçinde anahtar, alyan vesaire bir şeyler bulunuyor.
Şöyle gösteriyorum.
Selemiz geniş bir sele. İki tane tam kask, kapalı kask alabiliyor. Fakat şöyle bir dezavantajı var. X-Max burada öne geçiyor. İçinde aydınlatma yok. X-Max'lerde seleyi açtığınızda otomatik bir ışık yanıyor. Bunu da maalesef yapmamışlar. Yani seleden çok memnunum. Hiçbir problemi yok. Rahat rahat işimi görüyor. Geniş bir sele diyebilirim.
Ya bu tutamaçlardan ben bahsetmeyi unuttum. Arkada oturan bir kişi için ben genelde motora hep arkada oturarak binmişimdir. Süremedim, nasip olmadı. Ama şu tutamaçlar bana çok güven verdi bu motorda. Diğer motorlarda çok güven vermez. Yolcu için de güzel.
Evet, bunlar gövdeye bağlı zaten. Yani şuradan tutarak motoru kaldırabiliyorsunuz bile. Arkasına bunun aynı zamanda arka çantayı takabiliyorsunuz. Şurada vidaları var. Buraya sabitleniyor. Güzel bir şekilde takabiliyorsunuz.
Şurada bir Forza yazısı var. Benim çok hoşuma gitti Mert.
Evet, iki tarafta da var o.
İki tarafta da var mı?
Evet. Şöyle uzaktan göreceksiniz biraz ama burada da telefon koyabilmek için Honda'nın kendi bir aksesuarı var. Yani Honda markalı. Orijinal bir aksesuar. Alırken vardı. O yüzden çok güzel oldu. Bunlar çok pahalı şeyler çünkü.
Hemen arka taraftan istersen bakalım. Şimdi stop lambaları benim dikkatimi çekiyor. Gerçekten şöyle çıkıntılı, sivri bir şekilde, hani sanki Balinayı andırıyor bana. Çok güzel, çok güzel bir görünüm vermiş.
Evet. Hem önde hem arkada tek far kullanılmış. Bu kimisi seviyor, kimisi sevmiyor. Ben seven taraftayım. Güzel gözüküyor. Güzel led bir arka farımız var.
Şurada şöyle bir çıkıntı var.
Bu kuyruk.
Kuyruk. Çok güzel bir görünüm vermiş şurada gerçekten motora. Yani değişik bir sportif hava katmış. Şu Honda yazısı da ayrıyetten çok güzel gözüküyor gerçekten. Ben egzozu soracaktım sana. Egzoz bu kadar büyük olmak zorunda mı bu skuterlarda?
Yani büyüklük sebebini bilmiyorum ama tüm stok egzozlar büyük. Yani şöyle söyleyeyim, yarış motorlarında bile soba borusu gibi olur.
Çok ısınıyor mu peki? Seni rahatsız ediyor mu?
Yani ısınması beni rahatsız etmiyor çünkü üstünde koruma var.
Heh, evet, onu söyleyecektim. Üstünde çok güzel bir plastik ve metal karışımı bir koruma yapılmış. Egzozla kesinlikle temasını engelliyor.
Evet, yani sizin zaten çok alakanız yok scooter olduğu için önde oturuyorsunuz. Bacaklarınız da yanda olmadığı için artçıyı ilgilendiren bir durum bu. Artçı inip bindiğinde bacağını yakma gibi bir problem yaşamıyor. O yüzden gayet güzel olmuş bu.
Evet. Evet, motorunu en önemli özelliği, birkaç özelliğinden bahsetmedik. Motor hacminden.
Evet, bunu sona bırakmamız çok saçma oldu. Bazıları bu ne lan deyip çıkıp gitmiş olabilir. Helal etsinler.
<laughs>
Şimdi motorumuz 250 cc diye geçiyor ama normalde 249 cc. 4 zamanlı, 4 sübaplı, tek silindir bir motora sahip. 24.8 beygir diye geçiyor. 25 diyebilirsiniz. 6200 devirde de 24 Nm torku görüyor. CVT bir şanzımana sahip. Bu arada zincirli değil, kayışlı bir motosiklet bu. Kayışının belli bir süre sonra değişmesi lazım zincir gibi. Kayışlı olması çok konforlu, yağlama gibi bir problemle uğraşmıyorsunuz.
Onu diyecek.
Evet, ben en büyük şikayet ettiğim nokta oydu. Her 400 kilometrede bir zinciri temizle, yağla falan gerçekten külfetti benim için.
Buna bakım yaptırıyor musun Mert?
Tabii. Ya yağ değişimi 4000'de bir. O konuda da güzel. Diğer motosikletimde ben 2000 kilometrede bir yağ değiştiriyordum.
Gayet iyi.
Çok yüksek devir görmediği için bu motosikletler biraz daha uzun sürede bir yağ değiştiriliyor.
4000.
Seleden hiç bahsetmedik. Onu da ekleyeyim. Selemizin yüksekliği 78 santim. Gayet güzel. Yani çok kısa boylu arkadaşlar biraz problem yaşayabilir. Çünkü bacağınızı da açmanız gerekiyor. Ama problem yok. Ben çok rahat kullanıyorum. Hatta biraz alçak bile geliyor bana. Benim boyum 1.84. Selenin konforu muhteşem. Artçının da hiç şikayet ettiğini görmedim. Gayet geniş, büyük bir sele var. Koca totolara da uygun.
Yani bize uygun.
<laughs>
<laughs> Mert, kapanmadan bir de lastiği soracağım sana.
Tamam. Jantlardan bahsettik. Tekerlekleri unuttuk. Tekerlerimiz ön 120, arka 140, 2 santim kalınlık farkı var arasında. Derinlikte 7 santim.
Bu motoru aldığında standart bir model markayla mı geliyor? Yani lastikler, yoksa
Evet, bu konu güzel bir konu bu arada. Honda Forza'nın fabrika çıkışı Pirelli Diablo ile geliyor.
Diablo Diablo.
<laughs>
<laughs> O mu? Yani lastikler sağlam gözüküyor. Yol tutuşu evet.
Lastikler sağlam. Yani yazın daha verimli lastikler bunlar ama ben gayet memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşatmadı şu ana kadar bana.
Valla ben motorunu çok beğendim Mert. Yani ben arkada bu motorla arkasında rahatlıkla yolculuk yapabilirim.
Evet.
<laughs>
Gerçekten çok memnunum. Yani almayı düşünen varsa maxi scooter kesinlikle Forza'dan yana kullansın tercihini. Çiçek gibi motor. Burada da bir tane gözümüz var. Bastığınızda bu şekilde açılıyor. İşte buraya anahtar, telefon, cüzdan.
Oo, bayağı derin.
Bayağı da derin tabii. Yani
En az 30 santim var.
<laughs>
Abarttın mı lan? 30 santim var anasını satayım.
en az 30 santim var deyince.
<laughs> Ya ben zaten oradan pay biçtim de yanlış anlaşılma.
<laughs> Evet, gayet derin bu arada, bastığınızda da kilitleniyor. Motoru kilitlediğinizde bu da kilitleniyor ve açılmıyor. Bu gerçekten güzel. X-Max'lerdeki gibi iki tarafta yok, sadece tek tarafta var. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi ufak bir tur atıp geleceğim ben. Siz de araya koyduğumuz görüntüleri göreceksiniz.
Mert peki ben şöyle bir şey hazır binmişken hazır ayıp olmazsa bir arkada binsem de nasıl bir görseler.
<laughs> Gel.
Şuraya basıyorum değil mi şimdi?
Şurada ayaklıklarımız var. Onları açalım. Bana tutunarak bin.
Evet açtım. Açıyorum şöyle.
Bas.
Hop bismillah. Oo iyi oturdum.
Oğlum eşeğe mi biniyorsun? <laughs> Geri bas biraz.
<laughs> Evet. Dur bakayım. Heh.
Var var, yer var arkanda.
Yer var mı? Oo bayağı geniş.
Tabii lan. Köşe koltuk gibi ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet rahatım arkada. Ayaklarımı da şuradaki kulakçıklara koydum. Hiç Mert'e bir temasım yok. Koltuk gayet rahat ve arkadan tutuyorum. Kendimi güvende hissediyorum. Mert biraz ilerler misin?
Hadi kaçtık biz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tutun. <laughs>
Tamam.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Çünkü biraz gevezelik yapmış olabiliriz herkes.
Helal etsin.
Helal etsin.
Ben de bu repliği kullanacağım bundan sonra.
Şöyle size göstermek istedim. Bunu da yani YouTube'dan kazandığım parayla aldım diyebilirim ama 2,5 senenin emeği var. Asıl emeğimin karşılığını bunun yanına bir tane daha 600 cc ve üstü racing motosiklet koyduğumda almış olacağım. Hayalim. Yeni bir model olmasını istiyorum. Şu an eski model bir 600'lük rahat alabilirim ama yeni böyle gıcır gıcır bir şey almak istiyorum. 2020 model falan. Olur mu sence bu yılın sonuna kadar?
Vallahi Mert, ben senin önünü açık görüyorum. Çok başarılı bir kardeşimsin. Yani ben senin en yakın zamanda 1 milyonu göreceğini düşünüyorum.
Mümkün değil. İzlenmeler öyle bir düştü ki yani YouTube algoritması ne yaptı bilmiyorum. Eski videolarımı da önermiyor artık. Böyle bir yere çakılmış durumdayız. O yüzden like atarsanız sevinirim. Bilenler vardır, istemem normalde ama bu videoda istiyorum. Şimdi gelelim çekilişimize. Ersen sizlerden birine kulaklık hediye etmek istiyor. Kendi kanalında bir video olacak. Yine bu motorun videosu.
Benim kanalı da şuraya bir yere koydun mu?
Koydum koydum yukarıda çıktı.
<laughs> İnşallah.
Oradan tıklayıp gittiler bile.
Arkadaşlar dediği gibi Mert'in kanala geldiğiniz zaman bir Bluetooth kulaklık birinize abone olduğunuzda birinize vereceğim arkadaşlar. Bu da benim Mert'le çektiğim videoya özel sizlere bir kıyam olsun. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir.
İnşallah beğenmişsinizdir. Yani Ersen evet arabayı inceliyor. Ben ilk defa böyle bir çekim yapıyorum. Arabayla motosiklet çok farklı.
Çok farklı.
Atladığımız, yanlış belirttiğimiz yerler varsa affola. Doğrusunu yazabilirsiniz aşağı, problem yok. Eleştiri de yazabilirsiniz.
Kesinlikle.
Saygılı olduğunuz müddetçe tabii ki. Evet, teşekkürler tekrardan videoyu izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.